Evet, geldik if clause konusuna. Seveceğiniz bir konu. Hatta bayılacağınız bir konu. Çünkü kuralları çok net. Soru geldiğinde soruya yaklaşım tarzımız çok net. Ama bu netliği sağlamadan önce birazdan vereceğimiz gözlükleri takmanız lazım. Mecazi anlamda gözlük. Ne bu gözlük dediğim şey? Arkadaşlar, if sorularına bakarken bir pencereden bakmanız gerekiyor. O kuralları bilirseniz if çerezdir aslında sınavlarda. Şimdi ondan bahsedeceğim ben size. Ne bu çerez haline getiren gözlük, ona bakalım. Öncelikle ben if'te 5 durumdan bahsedeyim. Ha, şunu bir unutun. Yani şöyle bir olay var. Zero type, type 1, type 2. O değil benim derdim. Zero miro değil benim işim. Arkadaşlar, siz şu 5 yapıyı kural olarak öğrenmeniz yeterli olacak sınavda. Ne bu 5 yapı dediğim şey? Bakın. Ne yapıyorum? Birinci türde 1'e 1 diyorum. Kalemimi de alırsam. Evet, 1'e 1 diyorum. 2'ye 2 diyorum. 3'e 3, 3'e 2 ve 2'ye 3. Bu rakamlar kalsın aklınızda. 1'e 1, 2'ye 2, 3'e 3. Sonra çaprazlama yapıyorum. 3'e 2, 2'ye 3. Bu rakamlara göre çözeceğiz soruyu. Biraz matematiğe benzeyecek ama idare edin. Şimdi şöyle aldık. Arkadaşlar, 1'e 1 dediğim gruba dikkat edin şimdi. If'in 1'e 1 grubunda daha olmamış şartlar gerçekleşirse, yerine gelirse olabilecek olası durumlar anlatılır 1'e 1'de. Yani anlayacağınız üzere present ve future bağlamında bir kullanım vardır. Ama niye 1'e 1 diyorum? Yani acaba niye buna 1 1 diyorum? Oraya dikkat. Arkadaşlar, benim 1 1 deme sebebim şu. If'in içindeki fiil work değil mi? Work. Bu eylemin birinci hali değil mi? Okey. Will be'deki will bir değil midir arkadaşlar? İkinci hali would değil mi will'in? O zaman 1. İşte ben buna 1'e 1 diyorum. Devam. Have started'da ilk kelimelere bakıyorum. Kaçırmayın. Şu 3 ilgilendirmiyor. Have fiilin ilk hali. İkinci hali had biliyorsunuz. Sonra can de ilk hali. Yine 1'e 1 demiş oluyorum. Farkında mısınız?
Affect, if bu tarafta, şuradan başlayalım. Are 1, protected sizi yanıltmasın. Are 1. İkinci hali was were zaten. Diğer taraf affects, o da 1. İşte bu birebir kuralı. Yani aslında yaptığım şey iki tarafın eylemlerine bir rakam vermek. Kaçıncı haldeyse o rakamı veriyorum. 1, 1, 2'ye 2 falan. O zaman sevgili arkadaşlar ben 1, 1 dediğim durumda buranın fiili ve buranın fiiline 1, 1 rakamlarını verebilmeliyim halleri açısından. Bu tamam. Şimdi bu 1'e 1 grubunun if olmadan kullanımı durumunda bakın if you work hard. If'i kullanmak istemiyorum. Başa should yazabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Aynı anlamı verir. Yine bir, yine bir, değişen bir şey yok. O zaman if'in birebir türünde if'siz kullanım should'la başlıyor. Okey? Birebir de. Anlaştığımızı düşünüyorum. Devam edelim. 2 diyorum. 2 de az önceki mantıktan bir adım ileri gidelim. Anlıyoruz zaten yaptığımız şeyi. Bu defada 2'ye 2. Yani ne demek 2'ye 2? Bakalım beraber. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar if'in içerisinde 2 var. Bakın worked fiilin ikinci hali. Bu tarafta will 1'di. Would'a dönüştü. Yine 2. 2'ye 2 görüyor musunuz arkadaşlar? Devam. Started fiilin ikinci hali. Could can'den could'a dönüşmüş, yine 2 olarak aldım. Değil mi? Bu tarafa gelin. If diğer tarafta dikkat edin. If'in olduğu yerden başlayalım. Were 2, am is are 1 olduğuna göre were 2 oluyor. Karşı tarafta will would'a dönüşmüş, yine 2. Tamam mıyız? O zaman benim arkadaşım şunu anlayacak. If'in yanındaki eylem 2 ise diğer tarafta da 2 bekliyor. Ama burada kulaklarınızı dört açın, kaçırmayın. If'in 2'ye 2 türünde sanki geçmiş zaman gibi algılanıyor bakınca. Ne? Worked. Değil mi? Simple past gibi görünüyor. Arkadaşlar, if'in 2 dediğimiz türü geçmişi anlatmaz. If'in yanına gelen simple past şu ana dair hayal ifade eder. If I were you, yerinde olsam. If I lived abroad, yurt dışında yaşasam. Hayal, varsayım ifadeleri. Tamam mı? O zaman normalde iki past'tır. If'in içindeki iki şu anı anlatır. Sakın ola geçmiş zannedip de bunu if'te geçmiş olarak kullanmayın.
Geçmişi nedir if'in? Ona birazdan geleceğim. Peki if'in içinde ben 2'ye 2 kullandım. Peki if'i atarsam yerine ne yazarsam if anlamı verir? Az önce should yazmıştık. Arkadaşlar bu tür durumda, if'in olmadığı durumda bakın if you worked hard yerine if'i atıyorum, were başa geliyor. Were cümlenin en başına gelirse, içerideki eylem to ile kullanılırsa bu if demektir. Were you to study, çalışsan demektir eğer. Were you to stay here, burada kalsan demektir. If yok ama were başa geldiği için if anlamı veriyor. Karşı taraf yine aynı. Would. Gördük mü sevgili arkadaşlar? İşte biz buna da 2'ye 2 diyoruz. Hayal, değil mi? Varsayım. Tamam. Geçiyorum. Geçiyorum. 3 dediğim yapıyı konuşalım. 3 dediğimiz yapıda bakın had worked'ı alıyorum. Would have been'i alıyorum. Şimdi dikkat. Had bizim 3 dediğimiz yapı. Yani have 1, had normalde 2'dir ama 3'ü de had'tir biliyorsunuz bunun. O zaman ben had worked yapısına doğrudan 3 diyorum tartışmasız. Burası 3. Şimdi gelelim buraya. Will 1'di. Would 2 idi. Ama would have 3 derseniz de 3 olur burası. Perfect yapıya dönüşür. İşte bu geçmiş zamandır arkadaşlar. If'in geçmişi budur. Eğer böyle olsaydı o zaman böyle olurdu gibi bir anlam. Yani if you had worked hard, sıkı çalışsaydın. Görüyor musunuz arkadaşlar? İyi bir müzisyen olurdun. Gördük mü? Geldik. Yine had 3 başlasaydın tamamlayabilirdin. O zaman 3'e 3'te ne var karşıda? Would have 3, could have 3, might have 3 görüyoruz. 3'e 3 yapılarında en yaygın formuyla. Ve geçmiş zamandır. Tamam mıyız? Geçmişte kalmış işlerdir. If olmadan ne yaparız peki burada? Arkadaşlar if olmadan biz bu yapı için konuşuyorum. Bu defa da had'i başa alıyorsun. Bakın if we had started demiyoruz. Had we started diyoruz. Had'i başa çekiyoruz. Alın size if anlamı. If yok. İşte if. Had başa geldi. If oldu. Diğer taraf aynı zaten. Had we started early. Erken başlasaydık demektir. Tamam mıyız? Okey. Videoyu çok uzatmayalım. Sıkılırsınız. Birazdan devamına geçeyim. Diğer iki türe. Tamam mıyız arkadaşlar? Haydi bakalım.